Piramitler insanlar tarafından inşa edilmedi. Bu bir gerçek. Birçok bilim insanı o dönemin araçlarıyla bunları inşa etmenin imkansız olduğunu kabul ediyor. Hatta modern teknolojiyle bile onları yeniden yapmakta zorlanırdık. Peki, binlerce yıl önce nasıl inşa edildiler? Muhtemelen tüm dünya insanlığı taş devrine geri götüren büyük bir felaket yaşadı. Ve bizden önce var olan medeniyet aslında bugün olduğumuzdan daha ileri bir seviyedeydi. Bir düşünün, piramitlerin yapımında kullanılan malzemeler yüzlerce kilometre uzaklıktaki dağlardan getirildi. O dönemde bu kadar ağır taşları taşımak neredeyse imkansızdı. Ayrıca büyük piramit neredeyse kusursuz bir şekilde kuzey, doğu, güney ve batı yönlerine hizalanmıştır. Dahası piramitlerin koordinatları ışık hızına tam olarak karşılık gelmektedir. Ama tüm bunlar sadece bir tesadüf, değil mi? Siz ne düşünüyorsunuz?